Hadi başlayalım. Antrenmanda 10 hareket var. Her hareketi 30 saniye yapacağız ve hareketler arasında 20 saniye dinleneceğiz. İlk hareket split lunge. Ayaktayken sol ayağınla ileriye doğru uzun bir adım at. Arkadaki dizin yere değene kadar alçal, sonra tekrar yukarı kalk. Hazır ol. 3, 2, 1, başla. Ağırlığının büyük çoğunluğunu öndeki topuğunda tut ve dizin parmak uçlarını geçmesin. Tam bileğinin üzerinde dursun. 15 saniye. Aynen böyle devam. 3, 2, 1 ve diğer taraf. Hadi başla. Göğsünü yukarıda tut. Karşıya bak. Kalçanı iyice sık. 10 saniye. 3, 2, 1. Harika. 20 saniye ara. Sıradaki hareket jumping squat. Normal squat yaparak başla. Sonra patlayıcı bir şekilde zıpla. Yere düşerken vücudunu squat'a in.